Cüneyd-i Bağdadi demiş ki يَقُولُ لِرَجُلٌ ذَكَرَ الْمَعْرِفَ. Cüneyd-i Bağdadi'nin yanında marifetin zikredilmiş ve demiş ki bir, bir kısım insanlar Ehlül marifeti billahi yasiluna ila terkil harekati min babil birri ve tekarrubi ilallahi azze ve celle. Yani bazı kişiler bazı kişiler Allahu Teala'ya yaklaştıkları zaman, bir dereceye, bir makama ulaştıkları zaman onlar bazı şeyleri, virtleri, bazı ibadetleri terk ederler demiş. Cüneyd-i Bağdadi'nin yanında bir. Cüneyd-i Bağdadi ne diyor? Bakın arkadaşlar. Fekâlel Cüneyd inne hâzâ kavl kavmin tekellemu bi iskâtil a'mâl. Bu sözün sahibi amelleri düşürüyor demektir ya. Ve huve indi azimetun. Halbuki bu iş benim yanımda çok büyük veballi bir iştir. Hangi derece ileride biraz sonra gelecek, hangi dereceye gelirse gelsin diyor kişi, hiçbir zaman ne yapamaz? Ameller bırakılmaz. Ve diyor ki mübarek devamında وَالَّذ۪ي يَسْرِقُ وَيَزْنِي أَحْسَنُ حَالًا مِنَ الَّذ۪ي يَقُولُ هَذَا. Bir kişinin diyor zina edip veyahut da bir kişinin hırsızlık yapması bundan daha evla. Öyle bir söz konuşmadan, yani bir kul ne kadar Allah'a yaklaşırsa yaklaşsın, amellerle Allah'a yaklaşır. Zaten o makama gelince ameller bırakılmaz ki. Ama öbür taraftan bir kul günah işlediği zaman münkesir olur. Yani gönlü kırık. İnnel arife billah diyor Cüneyd-i Bağdadi ve innel arife billah ahadul amale anillah. Amelleri Allah'tan aldılar ve ileyhi raca'u fiha ve o amellerle Allah'a yöneldiler. Hiç yönelirken, varırken o ameller bırakılır mı? وَلَوْ بَقِيتُ أَلْفَ عَامٍ لَمْ أَنْقُصْ مِنْ أَعْمَالِ الْبِرِّ ذَرَّةً إِلَّا أَنْ يُحَالَ بِي دُونَهَا. Yani diyor, ben diyor Allah'a ulaşmış olduğum amellerle bin sene kalsam da yine bir tanesini bırakmam diyor. Çünkü ben zaten bu amellerle Allah'a ulaşmışım. O amellerle Allah'a ulaşmışken hiç bırakılır mı tek?